Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta nasıl şeker kamışı farmı yapılır onu göstereceğim. Suyumuzu yerleştiriyoruz. Sonra üstüne rastgele bir blok koyuyoruz. Evet arkadaşlar, suyu koyduktan sonra blokları koyduktan sonra şeker kamışlarını yerleştiriyoruz. Ardından pistonlar gördüğünüz gibi yerleştiriyorum. Ve gözlemciler tersten bir şekilde yerleştiriyor. İki blok koyuyor yükseklik olarak. Kızıl taşları gördüğünüz gibi koyduktan sonra öne blok atıyoruz. Bir iki blok daha. Bir tane sandık koyuyoruz veya ikili. Sonra ardından bu sandığa bakan ünlüleri koyuyoruz. Evet, aslında şimdi bitti sayılır. Ama isteyenler etrafına cam döşeyebilir. Evet arkadaşlar, camları döşedik. Ama dikkatli olunması gereken bir yer var. Sandığın üstüne bir blok açık bırakmalıyız. Şimdi çalışıp çalışmadığını test edeceğiz. Evet, çalışıyor. Arkadaşlar, bu video da buraya kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Eğer ki videoyu sevdiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.